Biraz da e, güzel bir şey dedik ama bak ne geldi. E, sana bir sürpriz var <laughs> falan diyorum. Sürpriz değil. Sadece belki zengin mi?
İki tane kırmızı araba mı var falan diyordu. Arabalarımın rengi kırmızı.
Benim arabalarımın da rengi hep kırmızıdır. Bir şey söyleyeceğim. Ee, otoparkta araba gördün mü? Kırmızı.
Ben bir tek Mert'in arabasını görüyorum.
Mert'in Dere, evet.
Aynen.
Güzel bir arabası var. Ben de gördüm ama ben hiç kırmızı, dün bir tane kırmızı araba gördüm de yarışmacılardan değilmiş.
İyi.
Neyse önemli değil. Servis tercih edebilirler. Bir izleyelim bakalım.
Dur ama böyle başlıyor önce. Buse'ye hediye getiriyor Mert İnder'e. Hediyenin üzerine Aynur diyor ya işte bunu götürüp kuyumcuya mı götürsek acaba falan filan. Onun üzerinden Berke'nin maddi durumu çıkıyor ortaya.
Bir dakika, Berke mi diyor bunu kuyumcuya götürelim?
Hayır, Aynur diyor. Beyza ile Aynur gel gel gel.
İzleyebilir miyiz?
Hadi aç.
Burada aç ya, burada aç.
Hayır.
Ay merak ettik.
Yorumları merak ettim.
Evet. Aç.
Ya olan var olmayan.
Allah aşkına çatlarım orijinal.
Ya bunların böyle şeyleri var. Boş ver.
Ne sandın?
Nerede görmüşler ki gerçeğini? Parıl parıl parıl.
Çok güzel oldu.
Harbiden mükemmel oldu.
Çok Değil mi? Ne kadar zevklisin ya.
O zaman Mert arkadaşımıza...
Ay.
Hak ettin ben.
Mert çok iyi birisi. Ben tam tanımıyorum ama kişilik olarak çok düzgün bir çocuğa benziyor. Belki de pırlanta olduğu için öyle düşünüyorum.
Peki bizim, bizim direkt sertifika sormamız.
Ay
Ben hemen sertifika derim.
<laughs> Ya senin belki bir şey söylemen.
Biz böyle
İlk kuyumcuya götürürüm ben böyle nasıl ya?
Neyi? Ya sertifika yoksa baktırırım.
Bak sana bir şey söyleyeyim Bak sertifikası olmayan, bak sertifikası olan ürünler de var ama
Sertifika olsa da baktırırım. Çok iyi versene.
Kadın vardır, kadın vardır da.
Hepsinden çok farklı kanka.
Bu kadın...
Oğuzhan erkek var, erkek var da.
Sana çok geçmiş olsun belki valla.
Ne zaman baktıralım?
Baktıralım.
Ya ama ben Mert'in sanmıyorum ben öyle çakma bir şey alacağını.
Aşkım ben hiç kimseye güvenmiyorum burada.
Ya ben gerçi buradakilere güvenmiyorum ama dışarıda
Mert yapmaz ama.
Aşkım Mert'i ne kadar tanıyorsun Buse?
var, güvendiğim.
Bir şey söyleyeyim mi? Aklımdan bir kere bile böyle sahte bir şey almak geçmiyor ama böyle şeytan diyor ki git kanka.
Kanka bak. Bak dün aldığım, bak bir şey söyleyeyim mi?
en çakmasını al, götür beni.
Benim dün aldığım hediye de kapalı çarşıdan gelen bir hediye.
Evet evet evet.
Ona rağmen sorgulanıyor, tamam mı?
Tabii ki.
Sorun bu değil. Sen buna yirmi bin liralık da alsan bu sorgulanacak.
Ya yirmi değil iki yüz bin liralık alsan da sorgulanacak.
Sorgulanacaksın.
İşte bu geriyor beni kanka.
Senin çıtan çok yüksek. Bak bana dün diyor ya çıta yükselttin. Asıl sen yükselteceksin, ben değil ha.
Kanka biliyorum.
Sen burada al hediyeyi, aldıktan sonra sirküleye dönecek. Diyecek ki ne yapabiliriz diyeceğiz, anladın mı?
Evet, Ama ben ben zaten yaparım kanka bunu.
Sonra Düşürmesi lazım.
Evet, evet.
Ben zaten yaparım.
Ben öyle
Bir şey söyleyeyim mi?
Altı kişi
Ben Berke'nin anlattığı kadar zengin biri olduğunu düşünmüyorum.
Ne olduğunu düşünmüyorsun?
Hani al zenginim, arabalarım var falan tarzında takılıyor. Ben o kadar zengin biri olduğunu düşünmüyorum.
Konulara giremiyoruz. Demiyorum.
Yani aşkım bir şey vardır, anladın mı?
Aynur böyle yapıyor.
Hayır yapmıyorum.
Anlatma, bırakacağım, sus.
Ay. Ama Aynur şundan dolayı şöyle düşünüyor.
Hayır ya aşkım.
Diyor ki bir şeyi çok fazla söylüyorsan o şey eksiktir.
Şey değil. Onu söyledim bu arada.
Ah, ben de aynısını
Onu söyledim
Benim cümlem ya
söylüyorum
aşkım.
bu.
Berke, biliyor musun?
Sen galada mı söyledin?
Kritikteydi galiba.
Galiba. Bir şey...
Şimdi mesela Mert zengin çocuk, anladın mı?
Ya ay umurumda da değil. Herkesin kendini anladın mı?
Onu anladım. Çocuk hiç hani daha sevgili değiller, tanışmıyor.
Söylemiyor aşkım.
Bir kere daha kızların zengin erkek sevdiğini öğrenmiş olduk.
Oturup zaten kırk dakika çekiştiriyorsanız onu seçmeye çalışıyorsunuz. Neyse. Hiç önemi yok. Mert'in bu hediyeyi bu kadar hızlı bir sürede erken alıp getirmesinin tek sebebi çıtayı benden önce yükseltme, yükseltmesinler ya da durun ilk şoku ben yaşatayım zaten.
Aslan Burcu bir de şov sevilir yani.
Şov sevilir ki Mert mesela atıyorum izle şimdi tamam mı ileriki bölümde sen daha çok buradasın. İzlediğin zaman göreceksin işte bunlar sevgililik teklifleri başlayacak, sevgililik teklifi yapmaya başlayacaklar. En büyüğünü Mert yapmaya çalışacak.
Tabii.
En kapsamlısını o yapmaya çalışacak. Çünkü Mert dışarıdan da zaten kendisine bakan ve en iyi gibi gözükmeye çalışan bir çocuk. Aslan Burcu.
Aslan Burcu. Berke'nin kıskançlığı.
Kaçarı yok. Berke'nin kıskançlığı ben zaten yaparım da ben yapsaydın.
Reklamlar, reklamlar.
Yapsaydın reklamsa bu da reklam. Yapacaktın ki insanlar da senin bunu yapabileceğini görecekti. Bu da bir reklam. Mesela Mert kendi P R'ını bayağı iyi yapıyor bence. Kızlar sertifika falan konuşuyorsunuz ya.
Sen götürür müydün?
Umurumda bile olmazdı.
Benim de olmaz.
Belki takmaz bile köşede dururdu yani.
Aynen. Aynur'un orada diyor ya, burada birilerine güvenmiyorum ama dışarıda güvendiklerim var. Güvendiklerim dedi. O yüzden bastırmak istedim.
Bilmiyorum sertifika falan konuşuyorsunuz. Bunlar ne zaman da kaldı bu, bu konuşmalar?
Bir Şayka Koçarslanlı değilseniz hayatım sertifika sizi ilgilendirmiyor.
Aa, yani.
<laughs> Size ne? Adam almış getirmiş, tak takma. Bir de
Hediye bu bir kere. Hediye mecbur değil ki götürüp sertifika.
kızların Buse'ye olması da biraz kıskanıldı. Çünkü Oğuzhan, Görkem, danslar, manslar her şeyi gördü.
Kıskanıldı ilk hediye ve...
O kıza geldi.
Hayır bu hediye gelince Aynur ve Beyza mesela orada konuşuyorlar bir şok yaşamış. Yani şok yaşamışlar şey diyorlar. Allah Allah ya biz daha dün milletin dansını eleştiriyorduk. Ne ara pırlanta kolyesini eleştirmeye başladık.
Aynen.
Bana niye yapılmadı? Niye benimkini eleştirmiyorlar kafası bir kere tamamen bu. Hiç de hoş değil öyle oturup sertifika konuşmanız. Hediye bu, mecbur değil ki adam size pırlanta almaya.
Bir de kaç günlük ya, bismillah daha.
Ha bir de kaç örnek bir de bu evde daha hızlı zaten.
Yani biz bu evde ne zaman gördük o pır- pırlantaları? <laughs> Bizim sezonda. Şey hatırlatma bir saniye.
Sus ya pırlanta diye alınanları.
<laughs> Yani götür bizi Buse diğer V T R'lere.
Ya bu konu benim için tartışmaya ve konuşmaya da kapalı bir konu bence. Çocuğun aldığı hediye evet bir kere evdekiler kıskanıp daha üstünü yapmaya çalışacak erkek evi mesela. Mert'in hediyesinin üstüne geçmeye çalışacaklar.
Şöyle bir parantez açmak istiyorum, özür dilerim.
Ama kızların
Mert de aslında şipi olarak değil, ben Mert'im diye bu hediye, hediyeyi taktı.
evet.
Yani Buse, Ayşe, Fatma, Hatice, Hacer hiç önemli değil.
Evet yoksa bu kadar kısa bir... Bak canım bu, bu hediye pırlanta olmasaydı Bir anı defteri olsaydı.
Aynen.
Ve deseydi ki buna birbirimizin anılarını dökelim. Oturup pırlantadan daha çok konuşurdum ben bunu. E, sertifika sorgulamazdım ama bunu nasıl dolduracağız diye gidip bir Instax alırdım mesela. Hadi o zaman çekiliyoruz hepimiz.
Aynen.
Anladın mı? E, böyle de değer verdiğini gösterebilir işte ama pırlanta takarak parası olduğunu göstermiş.
Yani bu aslında Buse'ye değil. Mert size göstermiş bunu.
Berke de zenginse daha yüksek bir pırlantayı alsın Aynur'a. Niye almadı?
Ya yapsaydı o da o Buse'yi tanımak istedi. Sonra Aynur'u tanımak istedi. Elinde bir çiçek gül gördük yani. Madem bu kadar zenginim, zenginim, zenginim diye geziyorsa bir tane su yolu ya, bir tane ince bir şey.
Konu zenginlik de değil aslında ama bunu sen düşündürttün.
Cömertlik konu.
İlk gün mesela.
Zenginlikle alakası yok cömertliğin.
Evet, evet bu arada. Bak bize mesela bazı insanlar da cömertlikle sonradan görmeyi çok karıştırıyorlar.
Çok, aynen.
Bazı görgüsüzlere cömert diyorlar falan. Ben ona da çok sinirleniyorum. Neyse. Zaten kimse şu an bu tartışmaya girmeyecekti. Biz de oturup bu V T R'ı izleyip yorum yapmayacaktık. Sen eve iner inmez arabalarımın rengi de kırmızıdır demeseydin. Bu kadar yani abi.
Aynen öyle. Yani hep de arabalarım kırmızı. Orada aslında Buse'ye Buse'ye böyle güzel iltifat etmek istedi de kırmızı ceket giymişti ilk indiğinde Buse.
Geçelim o zaman. Evet. Ama bizim ilk, bizim sezonda da böyle bir patlayan olay var. Kuyumcuyum diye geldi. <laughs> on iki yıllık kuyumcu çalışanı çıktı diye.
Gibi gibi. <laughs>
Biz kimsenin bu arada şey, şimdi bu da yanlış anlaşılıp başka böyle kimsenin rızkını falan sorgulamıyoruz. Kimsenin cebindeki para da bizi ilgilendirmiyor.
Kendi hayatları hakkında yalan söylüyorlar.
Heh. Onların bu iddiaları oluyor ve iddialar asılsız çıkınca bize gülmek geliyor yani. Başka hiçbir şey gelmiyor yoksa ne yapayım ben milletin cebindeki paranın kalınlığını. Ben benim cebimdekiyle ilgileniyorum daha.
Bye.